Dostlar herkese selamlar. E, bu yavru köpek konusu yani gerçekten benim böyle bütün dengelerimi alt üst etti şu son iki günde. Yani yatıyorum kalkıyorum onlarla düşünüyorum ne yapabilirim, işte yani nasıl faydalı olabiliriz, nasıl destek olabiliriz diye. Ama yani bu gidişat gerçekten benim için iyi değil çünkü iki gündür gerçekten burada yani hiçbir şey yapmadım yani. Hele dün yani evden dışarı adım atmadım. Ya bugün yine saat şu an öğlen on ikiyi çeyrek geçiyor. Yine hiçbir şey yapmadım. Yani sabah kalkıyorum, oturuyorum, düşünüyorum. İşte öğlen oluyor, hadi sıcak oldu diyorum, oturuyorum, düşünmeye devam ediyorum. Akşam oluyor, hadi diyorum, devam ediyorum, düşünüyorum falan. Yani e, bu gidişat benim için iyi değil dostlar. Yani bir şekilde ben de düşündüm. Yani sizlere karşı da şimdi e, bir pozisyon içine girmiş olduk burada. Yani sizleri de bilgilendirmek istiyorum bu konuda. E, çünkü yani iki gündür gerçekten düşünüp artık yani bu konuyu belli bir noktaya getirdim kafamda. Ee, sağ olun sizler de hani hep iyi niyetle bir şekilde bu konuda neler yapabiliriz diye e, hep önerilerde bulunuyorsunuz, sağ olun. Ama yani bir takım şeyler gerçekten hani dışarıdan e, yani biraz daha kolay gibi olabiliyor belki ama işin içine girdiğimizde gerçekten işler çok daha fazlasıyla karışıyor. Yani çok teşekkür ediyorum iyi niyetle yaptığınız tüm yorumlara. Şimdi bu arada yani laptopu da aldım önüme. Yani çünkü bir şeyleri de atlamak istemiyorum. Yani bu konu gerçekten hani benim için çok şey farklı bir gündem oldu. Sizler için de öyle ki aslında bu bir yandan da sevindirici. Yani yani hayvanlara, canlılara bir şekilde sahip çıkma duygusu demek ki hala ölmemiş. Birilerimiz bir yerlerde yani bir şekilde bunun için üzülüyor, kafa yoruyor, işte yani bir şeyler yapmaya çalışıyor maddi manevi. Ee, yani bu, bu da sevindirici bir şey. E, bu arada hani maddi kısma sonra geleceğiz ama hani destek önerisinde bulunan tüm dostlara da tekrar teşekkürler bu arada. Şimdi e, hani konuya girmeden önce bu arada çok tabii hani iyi niyetli mesajların yanı sıra, gerçi hani onu yazan dostlar da iyi niyetlidir muhtemelen ama yani benim hep en başından beri söylediğim gibi dostlar, yani amacım YouTuber olmak değil. Yani ben bunu derken aslında hep şunu kastettim ama zaman zaman bu konu da yanlış anlaşıldı. Belki e, içimizden bazı dostlar da bu konuyu yanlış anlamış da olabilirler belki ama hem ona bir açıklık getirelim hem de şu son bir iki gün içinde e, karşılaştığım bir durumdan haberdar edeyim size. Şimdi amacım YouTuber olmak değil derken aslında ben hep şunu kastediyordum. Yani ben burada bir hayat kurmaya çalışıyorum. Bir düzen kurmaya çalışıyorum ve bir, bir yaşamımı buraya taşımaya çalışıyorum. Ve dolayısıyla burada hani yaşadığım şeyleri paylaşmaya çalışıyorum. Yani amacım hiçbir zaman şey olmadı. Yani bir e, işte rating olsun, kanal büyüsün, bir şeyler olsun falan değil. Yani ben burada ne yapıyorsam onu çekiyorum. Yani bir şey YouTube'a bir şey yüklemek için bir şey yapmıyorum. Yaptığım şeyleri yüklüyorum. Yani bu, burada böyle bir fark var. Şimdi Instagram'dan yazan birkaç arkadaş olmuştu. Ee, dediğim gibi sağ olsun onlar da iyi niyetle muhtemelen yazıyorlar ama yani Şimdi işte bu iyi bir fırsat olabilir. İşte bu yavrulara sen bak, sahiplen, işte hani çok alkışlanırsın, kanalın büyür, işte maddi destek de gelir, bir şey olur falan. Yani ya böyle bir şey zaten mümkün değil. Yani bu asla benim yapacağım bir şey değil ki beni de artık hani az çok tanıyorsunuz zaten. Kaldı ki onun ötesinde ben bugünü değil bu canların yarınını da düşünerek karar vermek zorundayım. Neyse şimdi o konuya geleceğiz yine ayrıca. Yani hepimiz bu konuda hassasız gerçekten. Yani bu önemli bir şey, e, durum. Şimdi gönül ister ki ben de bunu çok düşündüm dediğim gibi. Yani alalım beş yavruyu da, işte bir tane orta büyüklükte yavru vardı onu da alalım. Annelerini de alalım. Hepsini birden burada bakmaya çalışalım ama şimdi benim buradaki düzenimi yani paylaşabildiğim kadarıyla biliyorsunuz. Ama şu an ben mesela evin içinden size sadece şu köşeyi çekebiliyorum. Yani çünkü evin içine bile zaman ayırıp buraları bile adam edebilecek bir zamanım kalmıyor. Çünkü gerçekten çok yoğun bir şekilde çalışmaya çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çünkü burada bir hayat kurmaya çalışıyorum. Yani bu şey gibi değil. Yani onu da anlatmaya çalışayım. Yani anlıyorsunuzdur eminim ama yani geldik o ne güzel hadi şak şak eller havaya falan böyle güzel bir şey. Ya öyle bir dünya yok yani burada. Ya bir şekilde bir düzen kurmaya çalışıyoruz. Bu düzenin de getirdiği pek çok zorluklar var. Özellikle ilk kurulum aşamasında. Ve maddi manevi bir şekilde bunlarla mücadele etmeye çalışıyorum. Ve bir şekilde eğer ben burada bu düzeni oturtamazsam, yani maddi manevi sürdürülebilir bir hayat için ben burada bir düzen oturtamazsam, yani bütün her şeyin, bütün düşüncelerimin bittiği nokta olacak yani. Dolayısıyla her şeyden önce benim bir şekilde buraya kanalize olup burada bir hayat kurabilmeyi başarabilmem lazım. Yani neyse, yani böyle durumlar var dostlar. Şimdi bu açıdan baktığımızda ben eğer burada bir hayat kurmaya çalışıyorsam, biliyorsunuz daha dün önceki gün yani gittik kredi çektik. Şimdi bir yıl sonra ödemem gelecek mesela. Şimdi ben burada odaklanmam gereken şey bu çektiğim krediyi bir şekilde güzel değerlendirip bir şekilde bununla hem geçimimi sağlarken hem de bir şekilde krediyi bir yıl sonra nasıl ödeyeceğim bunları planlayıp bunları üzerine efor sarf etmem lazım. Eğer benim burada zaten bir halihazırda kurulu düzenim olsaydı, yani sonuçta tamam arazi büyük çok şükür, yani kenara bir yere bir bölme yaparız, koyarız bütün yavruları, büyütürüz, besleriz. Ha oldu sahiplendiremedik, tamam hepsi bizde kalsın deriz. Maddi manevi bakabilecek gücümüz olur, düzenimiz olur. E şimdi burada bu kadar hayvan... Neyse şimdi ben yine yani böyle heyecanlanıyorum, böyle konudan konuya gidiyoruz ama yani şimdi bu kadar hayvanı buraya alıp getirmek çok güzel bir şey. Keşke yapabilsek. Bugün için evet yapılabilecek bir şey belki. Ama yarın ne olacak? Sahiplendiremezsek ne olacak? Yani kolay değil dostlar. Yani ya da bilmiyorum ben yani daha önce belki hayvan beslemediğim için, daha doğrusu köpek beslemediğim için belki bana zor geliyor ama yani altı tane can.
Kolay değil. Yani onlara bir şekilde burada bakamadığımızı düşünürsek ne olacak? E olmadı o zaman hadi çıkaralım biz de ormana mı atalım? O zaman bizim diğerlerinden ne farkımız kalıyor? Yani böyle bir şey, yani binde bir ihtimal bile olsa, yani o, o, o binde birlik bir ihtimali göze alabiliyor olmak demek bile çok büyük bir risk. Yani çok büyük bir sorumluluk. Ve ben yani açıkçası bunu, bu sorumluluğu alabileceğimi şu anda düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi yeri geliyor. Ya ben burada bu yorgunlukta, telaşelerde, işten güçten ya günlerce burada iki üç gün arka arkaya sabah öğle akşam peynir ekmek yiyorum yani. Hani bunu yanlış anlamayın, acındırmak anlamında ya da maddi anlamda söylemiyorum. Yani oturup bir yemek yapmaya zaman bulamıyorum. Oturup onun bulaşığını yıkamaya zaman bulamıyorum. O gücü bulamıyorum kendimde çünkü çok yoruluyorum gerçekten. E kaldı ki işte hani orada süt verdik. E bilmiyoruz ki. Şimdi mesela o normal süt de şey değilmiş. E, o şekilde verilmemesi gerekiyormuş. Yani e, bir de yani burada onlarla ilgili de bir şeyler öğrenip ona göre çok ince bir şekilde e, şey yapmamız gerekecek belki. Destek olmamız gerekecek. Onları burada besleyebilmemiz gerekecek. E, biliyorsunuz ben burada tek başımayım. Yani kaç parça bölüneceğim ben de bilmiyorum açıkçası. Yani çok istiyorum, çok yardımcı olmak istiyorum, destek olmak istiyorum ama gerçekten o da yani bir yere kadar gidebiliyor. Şimdi e, dünkü e, videonun altına yazdığım bir yorum vardı. Onu geç yazabildim. İnternette bir problem vardı. E, onu bir kısaca buradan da bilgilendireyim sizleri. Belki okumamış olan dostlar vardır. Şimdi e, dün akşam burada bir komşuyla konuşuyorduk. E, kendisi söyledi. İşte bu yavrulardan bahsettim ben. Dedi ki ya orada da bir tane işte aşağıki okullardan bir tanesinde bir öğretmen hanımefendi varmış galiba. E, o herhalde oradaki o süt kutuları da galiba ondan kalma, bilmiyorum, ya da belki başkaları da vardır. Yani bir şekilde o da e, o yavrulara bakıyor falan dedi. Ya bu beni en azından işimi biraz rahatlattı. Zaten bir şekilde orada kutuları görmüştük. Birilerinin gelip gittiği belliydi. Ya en azından o bölgede bir öğretmense eğer hani en azından e, bir şekilde gelip gittikçe onun da orada desteği olacak inşallah ki e, hani aşağı indiğimde bir yakın civardaki birkaç okulda konuşacağım. Eğer hani kendisine ulaşabilirsek belki bu maddi desteklerden hani kendisine yönlendirebiliriz. En azından biz gidemiyorsak ondan rica edebiliriz falan. Yani bu işin hani en azından beni vicdanen bir tık rahatlatan bir noktası oldu. Yani hayvanlar bir şekilde orada iyi kötü birileri gelip dokunuyor hayvanlara. Şimdi ikincisi e, bu hani videoyu da çektiğim o köy yolu aslında sadece iki tane köye ulaşan bir yol. Yani e, çok fazla aracın gelip geçtiği, çok böyle aktif kullanılan e, yoğun bir yol değil. Ve dolayısıyla hani hep zaten köye gelip giden insanlar geçtiği için onlar da bir şekilde zaten illaki o yavruları ya da en azından yandaki kapları bir şeyleri falan görüp yani o bölgeden daha sakin, daha yumuşak geçiyor olacaklar herhalde. Yani dolayısıyla inşallah yani bu araç konusu, araç trafiği de biraz daha içimizi rahatlatıyor. En azından bunu sizlerle de paylaşmak istedim ki benim içimi rahatlatıyor. Eminim sizlere de bir nebze olsun rahatlatacaktır. Ve üçüncüsü de son videoda bir bölümde ilk arabadan inerken e, çektiğim kısımda anneleri de göründü zaten. Hani iyi kötü bir şekilde yanlarında anneleri de var ve en azından hani civarda farklı büyük köpekler olmadığı için diğer köpeklerin rahatsız etme durumu da yok.
Şimdi bazı dostlar demişti hani alıp köye yakın bir yere getirsen diye. Ya evet getirelim ama yani köye yakın bir yere geldiğimiz anda yani onlarca büyük köpek var burada. Yani onların burada yaşaması yani emin olun aşağıda daha rahat yaşıyorlardır yani şu anda. Yani dolayısıyla o da mümkün değil. Yani neyse yani kaldı ki şimdi yani insanlar yani kendi köpekleri yani bırakın hani yabancı bir köpeği beslemeyi yani kendi köpeklerini bile beslemiyor pek çok dostumuz. Yani yani dolayısıyla burada o iş olmayacak dostlar. Yani bu bölgeye getirelim, bölgeye yakın bir yerde olalım olmayacak. Ee, şimdi bu arada bu hani yavruların evet hani hepsini alamıyoruz ama içinden bir iki tanesini alalım kurtaralım gibi bir e, düşünce var ki bunu ben de düşünmüştüm, yorumlarda da vardı. Ama orada da ben yine bilmiyorum yani çok mu ince düşünüyorum, hep diyorum yani işte doğada yaşıyorsak belki çok yani duygusallığa yer yok diyoruz ama işte maalesef yani yaratılış içimizdeki neyse biz de yani bir şekilde onu düşünüyoruz. Elimizden o geliyor, aklımızdan onlar geçiyor yani. Dedim ki yani bir iki tanesini sahiplensem en azından yani en azından onları kurtarmış olurum diye düşünüyorum, düşünmüştüm. Ama o zaman da şöyle bir şey geliyor arkadaş yani e şimdi orada var beş tane altı tane yavru, sen hangisini seçeceksin? Siz olsanız hangisini seçebilirsiniz? Yani sizin seçtiğinizin kaderi değişecek, öbür kardeşi orada kalacak. Yani ya bilmiyorum, bunu kelimeyle cümleyle anlatmak zor. Ben yani gerçekten çok takıldım bu konuya da çok takıldım yani. Ya bu şey gibi belki ya sizin üç tane çocuğunuz var. Hadi birini seç yaşasın, diğer ikisi ölecek. Hangisini seçebilirsiniz yani? Allah korusun kimseye göstermesin. Yani ya bu bunun gibi bir şey yani. Sen oradan alacaksın. E sen yaşa sen öl. Yani olacak şeyler değil. Yani benim en azından e, içime sindirebileceğim bir şey değil. Yani dolayısıyla bu konu da bir şekilde ortadan kalkmış oldu. E, dün evet evdeydim hep. Neler yaptım biraz ondan bahsedeyim. Şimdi hem işte Bergama Belediyesi'ne, Kınık Belediyesi'ne, işte İzmir Büyükşehir'e ulaşmaya çalıştım. Yani ya ulaşamıyorum ve ulaşamadım da. Sosyal medya hesaplarından yazdım. Yani bir şekilde oradan e, geri dönüş bekliyorum eğer dönerlerse. Ama dediğim gibi yani sonuçta açıkçası ben çok ihtimal vermiyorum. E, tamam şehirlerde biraz daha hani farklı şeyler oluyor belki ama yani kırsalda böyle bir şey olacağını çok ihtimal vermiyorum. Çünkü ya gerçekten her tarafta şey var. Yani yavrular var, köpekler var, kediler var, diğer canlılar var. Ve belediyeler maalesef küçük. Yani kadro olarak da küçük. Muhtemelen bütçe olarak da küçük ve yani bir şekilde yani bu işlerin burada çok da şehirdeki, büyük şehirlerdeki gibi yürüdüğünü düşünmüyorum. Ama inşallah ben yanılıyorumdur. İnşallah bir şekilde sesimiz buradan bir yerlere ulaşır. Ve bir şekilde hani onların vesilesiyle diğer bütün yavrulara ve diğer canlılara da destek olabilmiş oluruz.
Bunun haricinde yani Facebook kullanmıyorum. En son ne zaman girdim hatırlamıyorum bile ama hani bu yardımlaşma, sahiplenme, işte barınaklar bir şeyler falan daha çok orada galiba şeyleri var. E, sayfaları, grupları var. E, girdim oradan bir grup buldum. E, Bergama'daki işte hani Bergama e, tam adını hatırlayamıyorum. Bergama barınakları için el ele gibi bir gruptu galiba. E, yani orada baktım tabii bilmiyorum yani iki tane hanımefendi gördüm yine. En çok onların paylaşımı var. Onlara mesaj attım. İşte grupta paylaşmak için bir gönderi hazırlamaya çalıştım. Ya belki bugün yayınlanmıştır. Ona için beklemede falan diyordu. Ee, onun haricinde daha önce bahsetmiştim. Ee, İzmir'de Pınar Hanım vardı. Yani tamamen işte hani gönüllülük esasıyla bir şekilde bu sokak hayvanlarına yardımcı olmaya çalışıyordu. Ona sordum. Dedim hani Bergama'da var mı bağlantınız? Yani bir şekilde burada bu işleri yapanlar varsa en azından onlarla iletişime geçelim. Belki burada onların desteği olabilir diye. O kendi gruplarından yazdı. Henüz dönüş alamamıştı ama bir gelişme olursa bilgi verecek. O kanaldan bir haber bekliyorum. Ee, onun haricinde yine Bergama'da tanıştığım, daha önce Instagram'da da paylaşmıştım. E, Permakültür Bergama Gökhan vardı. E, Ona ulaşmaya çalıştım. Ulaşamadım. E, Sonrasında bir başka dernek var. E, Hep onları da uzun zamandır takip ediyorum. Tanışmak nasip olmamıştı. Ama bu vesileyle onlara yazdım. Güzel İşler Derneği var Bergama'da. Onlar da gerçekten isimleri gibi güzel işler yapıyorlar. İnşallah onlarla da tanışacağız. Onlara yazdım. Belki hani onlardan bir e, destek gelebilir, bilmiyorum. Yani aslına baktığınızda çok sağ olun. Yani sizler de maddi olarak yani bir şekilde bu işi desteklemeye çalışıyorsunuz ama gerçekten bunun için bir e, uygun bir yer, iki gerçekten ilgilenebilecek, zaman ayırabilecek birilerinin olması gerekiyor. Yani maalesef dediğim gibi ben bu noktada tıkanıyorum. Yani inşallah bu gruplardan ve az önce bahsettiğim noktalardan geri dönüşler alırız. Yani velhasıl dostlar, yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ha eğer yani bu süreçte bu az önce saymış olduğum noktalardan herhangi bir geri dönüş sağlayamazsak ya da onlardan geri dönüş gelene kadar yani ben yine en azından aşağıya gidip geldiğim süre, yani gidip geldiğim seferlerde ya mutlaka zaten eli boş geçmek olmaz. Yani bir şekilde işte süt olur, yoğurt olur, bilmiyorum artık. Yani orada bir şekilde onlara destek olmaya çalışacağım. Yani mama takviyesi ya da işte bu e, hani yiyecek konusunda destek olmak isteyen dostlar vardı. Yani ben bunu kabul etmeyeyim diyordum. Yani bir şekilde kendim döndürebilirim belki ama yani şu anda ya söylerken gerçekten üzülüyorum, yanlış anlamayın ama gerçekten yani şu en son mazot fiyatlarıyla birlikte yani benim köpeklerin yanına gidip gelmem, yani sadece gidip gelmem kırk kırk beş lira belki. Yani benim durumumu da biliyorsunuz. Yani bu benim için gerçekten e, büyük bir rakam oluyor. Yani eğer destek olmak isteyen dostlar varsa, yani şu anda mamayı yemiyorlar. Yani belki bilmiyorum, yani o şey yaş mama mı deniyor? Şey daha böyle hani yumuşak olanlardan falan var. Yani isterseniz belki öyle bir destekte bulunabilirsiniz. Ya ben kabul etmek istemiyordum ama yani çok fazla yorum geldi. Ve belki de daha da iyi olacak, yani onlara faydamız olacaksa o zaman kabul ediyorum dostlar. Yani destek olmak isteyen dostlar varsa Instagram'dan iletişime geçebilirler. Ben burada bilgilerimi maalesef paylaşamıyorum tabii. Instagram'dan yazabilirler. Yani gerek işte dediğim gibi hani yaş mama olabilir. Kuru mama için şu an yiyebilecek durumda değiller. Ancak işte süt, yoğurt, yani o, o tip mamalarla beslenebilecekler herhalde.
Yani onun dışında da dediğim gibi yani mazot konusunda da destek olabilirseniz sevinirim. Yani onun dışında zaten ben gidip gelirken yani haftada bir gidip gelebileceğim normal kendi şartlarımda herhalde. Yani o süreçlerde destek olabilirim. Yani konu uzasın da istemiyorum dostlar. Yani sizler eminim izlerken çok üzülüyorsunuz. Yani ben bir de işin içindeyim. Ben inanın daha çok üzülüyorum. Ve yani durdu yani benim için şu anda bir buçuk gündür hayat durdu, hiçbir şey yapmıyorum. Ve yani bu konuyu da bir şekilde hem sizleri daha fazla üzmemek adına hem de bir şekilde benim artık gerçekten yani kaldığım yerden devam edebilmek adına ya bir, bir şeyler e, yapabilmemiz gerekiyor. Ve hani kendi kafamda yani oturup eğrisini, doğrusunu, artısını, eksisini düşündüğümde geldiğim nokta bu oldu. Yani yavruların bulunduğu lokasyonda kalması, e, bir şekilde mümkün olduğunca oraya benim gidip işte süttür, yemdir, mamadır, artık işte sudur neyse yani o takviyeyi yapabilmem. E, ve bunun yanı sıra e, az önce saydığım kurumlardan, derneklerden de bir şekilde olur ki e, geri dönüş alabilirsek o zaman belki onları daha güzel bir ortama kavuşturabilmek için bir şeyler yapabiliriz. Ee, dediğim gibi yani sizi tekrar bu konuyla e, bir şey yapmayacağım. E, önümüzdeki videolarda rahatsız etmeyeceğim. Sizleri üzmek istemiyorum. Kendim de üzülmek istemiyorum. Yani inşallah güzel gelişmeler olduğu zaman e, sizi bilgilendireceğim. E, destek olmak isteyen dostlara da şimdiden teşekkürler. E, yani bir şekilde destek olursanız yani ben bunu faturalı fişli artık her neyse e, size zaten şeyini yaparım. E, beyanında bulunurum. Yani o konuda zaten hiçbir sıkıntı yok. Görüşmek üzere dostlar. Yani hepimize iyi günler, sağlıklı günler olsun. Yani kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.